Merhaba Fettahoğlu makine takipçileri. Bugün İstanbul, Ankara ve Giresun Alucra'ya yapmış olduğumuz yayık sallama makinelerimizin kısa bir tanıtımını yapacağız ve kısa bir bilgilendirme vereceğiz. Makinelerimiz ortadaki sağa sola sallayan olan iki tenekelik kremayı tereyağına çevirebilmektedir. Sağdaki ve soldaki aşağı yukarıya sallayan olanlar, onlar 4 tenekeliktir kapasiteleri. Enerjileri 220 volt olup ev elektriğiyle çalışmaktadır. Ve bizden sipariş almak için şu numaradan bize ulaşabilirsiniz. Ama bize döndüğünüz zaman fiyat verdiğimiz zaman üzerindeki şu fiyat verdiğimizde yayık dahil değildir. Yayık yollamıyoruz. Genelde müşterilerimizde yayık olduğu için bu şekilde çalışıyoruz. Ya elinde yayık olmayan, yani yayığım yok deyip bizden de temin edebilir. Ama bizim verdiğimiz fiyatlara yayık dahil değildir. Yayıklarımız ortadaki 1 saate kadar tereyağına çevirebilmektedir. Sağdaki ve soldaki makinemiz yarım saat içerisinde en geç 45 dakikada yağı yapmaktadır. Onun darbe gücü daha yüksek.